Kendi emeğiyle bir şeyler üretmeyi seven, nalbura girmeden duramayan ya da hırdavat almadan duramayan herkese merhaba. Bugün yurt dışından aldığım dört tane ürünü sizlere tanıtacağım. Bu ürünlerin bazıları ülkemizde satılıyor ama çok fahiş fiyatlara. Ben şimdi e, genelde ahşapla ilgili olan ürünlerimi sizlere göstereceğim, tanıtacağım, fiyatlarından bahsedeceğim ve Türkiye fiyatlarıyla karşılaştıracağım. İlk ürünümüze gelelim. Namı diğer kavela aparatı. Daha önceki videolarımın bazılarında e, kavela ile bir şeyler birleştirdim. Hepsini cetvelle ölçü alıyordum, yapıyordum, çok vakit alıyordu. Uğraşmama rağmen nizami olmuyordu. Onun için böyle bir ürün aldım. E, bu ürün kargo hariç seksen beş lira şu anki fiyatı. on altı lirada aldığım linkte e, kargosu yazıyor. yüz liraya. yüz lirada on altı lirada Türkiye'deki gümrük bedeliyle e, size yüz on altı liraya patlıyor. Hepsi burada da buna e, benzeyen ama bundan biraz daha iyi bir şey var. Bir ürün var. dört yüz küsür liraya satılıyor. Ya şimdi biz hobiciyiz. Az çok küçük bütçemizle ne alabiliriz derdindeyiz. Bence onun için mükemmel bir ürün. Bahsettiğim üründe bu fiyata dahil olarak altı sekiz on milimetrelik ahşap uçları da dahil. Daha ben bunları açmadım. Beraber açacağız. Açabilirsek inşallah. Yani hiç fena durmuyor. Genelde ahşap uçlar zaten kolay kolay bir şey olmuyor benim kullandıklarım. Bir adet de alyan. Bu gördüğünüz şeyleri e, bunlara geçiriyoruz. İstediğimiz ne kadar delik açacaksak ona göre ayarlıyoruz. Evet. Alyanla sıkılayacağız ama ters takmamak gerekiyor benim gibi. Bu gördüğünüz yüzükler istediğiniz ölçüde delik açmak için e, yanında geliyor. Bunları sıkıladığımız zaman ölçümüz belli oluyor. Hiçbir şekilde oynamıyor. E, kaç santim delik açacaksak ona göre ayarlayabiliriz. Ürünü ilerleyen videolarımda kullanacağım. Umarım severim. Eğer buradan görüp alırsanız umarım size de faydası olur. İnce uçlu tornavidayla buradan açıyoruz, ayar yapıyoruz, kullanıyoruz.
Gördüğünüz gibi altında hareketli bir sistem var. İstediğiniz gibi e, istediğiniz ölçüde ayarlayabiliyorsunuz. Tahtaya bu şekilde dayayıp sabit, hep aynı uzunlukta, aynı uzaklıkta e, kavela deliklerinizi açabilirsiniz. İlk, ilk ürünümüz buydu. Şimdi bunları pistten alalım. Sıradaki ürünümüz. Evet. Bazılarınız da bildiği gibi eğimli delik açma aparatı. Bu metal ve plastikleri de mevcut. Bu şekilde istediğiniz kaç milimetre ise ona göre e, buraya ben yüzük diyorum. Yüzükleri takıp çıkartabiliyorsunuz. Diğer yüzükler de burada altı, sekiz, on milimetre. E, ben bunu tahmini yetmiş beş liraya falan aldım. on altı lirada vergisi vardı. İşte her şeyle beraber yüz liraya patlamadı. Tabi AliExpress elli lira AliExpress kuponum vardı. Yarı fiyatını aldım. Yani şu ağır ve kaliteli duruyor. E, tavsiye ederim. Bazen eğimli delik açmak çok gerekiyor ve bu onu çok kolaylaştırıyor. Sıradaki ürünümüze geçelim. Türkiye'de normal fiyatına göre en pahalı satılan ürün bu. Bakın dört tane ürün aldım. altı liradan yirmi dört lira, on altı lira vergi, kırk lira. Yani tanesini burada kırk liraya satıyorlar. Aynısını seksen liraya satıyorlar. Yani sizin derdiniz ne anlamıyorum ki. Maliyetinin üstüne karını koy sat, ona yirmiye katlamak nedir? Vidaları çok sağlam bir şekilde tutuyor. Şimdi diyelim ki bir yere vidalama yapacaksınız. Tek elinizle parçayı tutuyorsunuz. Yani vidayı bazen tutmak o kadar zor oluyor ki böyle yavaş yavaş tutturmaya çalışıyorsunuz. Bu o sorunu çözüyor. Ben birkaç işimde kullandım. Çok faydasını gördüm. Gayet kuvvetli mıknatısı var. Her şeyi tutar ortalama. Çok kuvvetli yapışıyor. Gördüğünüz üzere. Bunları rahatlıkla taşıyabiliyor. Şiddetle tavsiye ediyorum. Tabii Türkiye'den almayın. Evet. Son ürünüm. Bu biraz benimle alakalı. Benim e, yapacağım projelerle ilgili bir şey. Yine bu da Türkiye'de fahiş fiyatlara satılan bir ürün.
dört tanesi yirmi dört lira kargoyla, kargosuyla kırk lira. Yani elli beş altmış liraya vergi dahil her şeyini mal ettim. Ee, ahşabı bazı yerlerde sıkıştırmak için kullanacağım. Ee, ihtiyacınız varsa linkini aşağı bırakıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.